Nerede o eski Ramazanlar babacığım? Bize birazcık bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsederim güzel kızım. O eski Ramazanlar çok farklıydı, çok güzeldi, çok heyecanlıydı. Sahura kalktığımızda zaten biz camın kenarında heyecanlı bir şekilde davulcuyu bekler olurduk. Davulcu sokağımızdan geçtikten sonra annemizin sesiyle beraber o samimi, birbirinden lezzetli sahur sofrasının etrafında aile fertlerimizle birlikte abimiz, ablamız, annemiz, babamız ve dedemiz, babaannemiz varsa onlarla birlikte sahur yemeğinin etrafında toplanırdık. Güzelce sahurumuzu yapardık. Annemizin hazırladığı o güzel, lezzetli, bereketli sofrada karnımızı doyurur. O günün orucuna niyet ederdik. Yatardık, sabah okula giderdik. Okulda da ayrı bir güzellik vardı. Okulda da heyecanlanırdık. Bir an evvel okulumuz bitse de evimize gitsek, annemiz bize neler hazırlamış, iftar için hazırlıklar nelerdir diye bunu merak ederdik. Sonra okul zili çalardı. Evimize giderdik. Koşa koşa heyecanlı bir şekilde bakardık ki annemiz bize neler hazırlamış. Mutfaktan ne güzel kokular geliyor. Birbirinden lezzetli, birbirinden güzel kokular, iftar kokuları. Sonra herkes yine sahurda olduğu gibi iftar sofrası etrafında toplanırdı. İmam Efendi'nin ezanıyla birlikte orucumuzu açardık. İlk iftarımızı yapardık. Bereketli, samimi bir ortamda iftarımızı da gerçekleştirdikten sonra abdestimizi alır, doğru teravih namazını kılmak için mahalle camisine giderdik. Bir aile büyüklerimizle birlikte mahalle camisine giderdik ve oradaki arkadaşlarımızla buluşurduk. O günkü teravihler de çok güzeldi. Çok zevkli, çok heyecanlıydı. Onun duygusallığını asla unutamam ve anlatamam değerli kızım. Ondan sonra teravih namazından sonra evimize gelirdik. Ve bu şekilde ertesi günün sahurunu beklerdik güzel kızım. İşte eski Ramazanlar bu şekilde.
Teşekkür ederim babacığım.
Ben teşekkür ederim güzel kızım.
Babaanneciğim, sizin zamanınızda Ramazanlar nasıldı?
Eski Ramazanlar çok güzel idi. Eskiden davet ederdik, davetlere giderdik. Hep toplanırdık, sohbet ederdik, namazlara giderdik. Namazlardan gelirdik, çayımızı içerdik, ailecek toplardık herkesi. Sülale büsbütün olurdu. Ha.
Peki ya bayramlar nasıldı?
Bayramlarda gider, bayramda bayram namazını giderdik. Bayram namazında namazlarımızı kılardık. Bayramdan çıkınca herkesin elini tokalaşırdık. Büyüklerin ellerini, küçüklerin gözlerinden öperdik. Ondan büyüklerimiz bize para verirdi. Şeker verirdi. Onları biz yerdik. Ondan sonra evlere giderdik. Büyüklerimiz gelirdi. Büyüklerimizin ellerini öpmeye giderdik. Onları biz ondan çay verirdik. Börek verirdik. Börek yaparız, su böreği yaparız. Tatlımızı yaparız. Ya.
Peki onlar şimdi niye yok?
Şimdi bu şeyden dolayı yok. Koronadan dolayı yok. <laughs> Ya. Korona olunca hiçbiri yok. Eskileri unuttuk. Şimdi aile dostları bitti.
Ya.
Sizin zamanınızda Ramazan nasıldı?
Bizim zamanımızda Ramazanlar çok güzeldi. Teravih namazları giderdik.
Yemek verirdik.
Yemek yerdik. Komşuları çağırırdık.
Ailece.
Ailece toplanır yemek yerdik.
Şimdi şeyden de olmuyor dersin.
Ondan sonra Ramazan sor.
Teravih namazı. Teravih namazı.
Dedeciğim, Ramazan bayramında ne yapardınız?
Ramazan bayramı sabahleyin kalkardık erkenden. Camiye giderdik, namaz kılardık. Ondan sonra dedelerin, amcaların ellerini öperdik. Ondan komşularımız giderdik el öpmeye. Para verirlerdi, şeker verirlerdi.
Şimdi neden onlar yok?
Pandemi, şimdi onlar pandemiden dolayı şimdi hiçbir şey yapamıyoruz. Eski Ramazanlar yok. Aileler toplanmıyor, camiye gidilmiyor, el öpmeye gidilmiyor.